Merhaba değerli izleyicilerim. Hani diyoruz ya, on iki ayın sultanı Ramazan geldi diyoruz. Ama Ramazan'ın içinde öyle bir gece var ki bin ayın sultanı. Yani bin andan, bin aydan daha hayırlı ya. İşte o zaman Ramazan ayı on iki ayın sultanı değil, bin ayın sultanıdır efendim. Buradan hareket ettiğimiz zaman öyle anlamak lazım. Şimdiler merhaba. Ee, sizlere bu akşam Kadir Gecesi'ni elimden geldiği kadar özetlemeye çalışacağım. Önce Kadir kavramından başlayalım. Ne demek Kadir kelimesi? Kadir kelimesi aslında G D R fiili kanuna bağlamak, planlamak demektir. Kaderini çizmek demektir aslında. Yani melekler yeryüzüne bu gece iniyor ve bir dahaki Kadir gecesine kadar olan zaman dilimine bir yıllık kalkınma planını yapıyorlar yeryüzünün, kainatın. Yani kim nerede doğacak, ne rızık alacak, ne olacağını, bütün her şeyi bu ayda planladıkları için buna biz kader diyoruz. İşte efendim bizim hatalarımız, hatalarımız görünüyor burada. Kusura bakmayın efendim. Kocaman adam beni dinliyor orada. Beni dinlemesine rağmen telefon ediyor. Şu telefonu alır mısınız efendim? Efendim, e, kadere kelimesi demek planlamak, kanuna bağlamak demektir. İkinci manası ise değerlendirmek anlamına gelir. Hani kadrimi bilmedin deriz ya, kadrimi, kıymetimi, işte o kadr kelimesi işte kadir manasına gelir. Bir evvelki Kadir gecesinden bu Kadir gecesine kadar geçen bir yıllık olguları, oluşumları, olayları değerlendirmek anlamına geliyor. Demek ki melekler yeryüzüne indiği zaman hem önümüzdeki bir yılın planlamasını yapıyorlar, kanunlaştırıyorlar. Hem de geçmiş bir yılın değerlendirmesini yapıyorlar. Onun için Kadir kelimesi hem planlamak, kanuna bağlamak anlamına geliyor, hem de değerlendirmek anlamına geliyor. Ama neyi değerlendirmek olduğunu anlattım. Geçmiş bir yıldan bu güne, bu akşama kadar geçen zaman diliminde yeryüzünde olan bütün olayları, bütün problemleri, hepsini, oluşumları değerlendiriyorlar. Kader kelimesinin başka bir anlamı değerli kardeşlerim, ölçü anlamına geliyor. Kamer suresindeki ayeti kerimeye göre İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Bir bakıma bir kadere göre yarattık, bir plana göre yarattık anlamına gelir. Aynı zamanda onun manası. Ama olay şudur, e, kader, Kadir, Kadir gecesi dünyaya ölçüyü bildiren kitap gelmiştir. Daha doğrusu Allahu Teala kainatı yaratırken Kadir gecesinde yaratmıştır. Planlamıştır, projelendirmiştir. Yani, yani Kur'an gelmeden önce Kadir gecesi vardı. Kur'an geldiği için Kadir gecesi olmadı. Kadir gecesi ta ilk baştan itibaren vardır. Çünkü Allah ilk defa zamanı yarattı. Zamanda da geceyi yarattı. O gecede Allahu Teala kainatı planlamış, takdir etmiş, nasıl bir kainat yaratacağını. İşte o ilahi yaratmada bir ölçü var. Bir mühendislik var orada, bir mimarlık var orada. Yani düşünelim şöyle, insanı ele alalım. Burnu nerede? Gözleri nerede? Beyni nerede? Bütün organlar, iç organlar, dış organların belli bir ölçüsü var, belli bir oranı var. Birbirlerine oranlı bağlıdırlar onlar. He, ama aynı zamanda bu maddi ölçü, kainatın ölçüsü, güneşle ay arasında, dünya arasındaki efendim çekim kuvvetinin ölçüsü. Bunlar maddi alemin ölçüsü anlamına geliyor. Ama bir de bir de Kur'an-ı Kerim'in getirdiği ahlaki ölçü.
Yani insanlar arasındaki ilişkilerde, aile arasındaki ilişkilerde, kulla Allah arasındaki ilişkilerde ölçü. Ölçü olmazsa ahlak olmaz. Her şeyi taşarsa, azarsa insanoğlu, sınırı tanımazsa, hududullah'ı tanımazsa orada ölçü olmaz. Demek ki yaşam denen hayat ölçü üzerine cereyan ediyor. Ahlaki ölçü. Yani siyasetin de bir ahlaki ölçüsü var. Ekonomik hayatın da bir ahlaki ölçüsü var. İş hayatının da bir ahlaki ölçüsü var. Bilimin de bir ahlaki ölçüsü var. Efendim ne de vazife ahlakının da bir ölçüsü var. Cinsel hayatın da bir ölçüsü var. İşte bu, bu ölçüyü koyan ahlaki ve manevi hayatın ölçüsünü koyan Kur'an-ı Kerim bu gecede geldiği için Kadir Gecesi'dir. Yani sade ondan önceden var ama işte o ölçülü gecede Kur'an ölçüsü Allah tarafından gönderildi. Demek ki değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde inmeye başlamış olması e, o ölçü insan davranışlarının, inançlarının ölçüsünü, ahlakının ölçüsünü vermiştir. İnsanlar arası ilişkilerde bir ölçü, mesela ekonomikte, tartıda adaletin ölçüsü olması, yani tüketici hakkının efendim ve akimul vezne bil kıst ve la tuhsirul mizan dediği Yüce Allah'ın, yani ölçüde ve tartıda efendim adaletin olması. Demek ki değerli kardeşlerim, demek kadir kelimesi aynı zamanda bir e, ölçü anlamına geliyor. Fakat kadir kelimesinin başka bir anlamı ise değerli kardeşlerim, güç demektir. Allah'ın gücü. İnna Allâhe alâ külli şeyin kadir. Kadir. Bak Kadir Gecesi diyoruz ya. Ha, kudret anlamına geliyor. Allah'ın gücü her şeye yeter. Her şeyi yapmaya gücü yeter manasına gelir kadir kelimesi. Kadir kelimesi aynı zamanda değerli kardeşlerim, kavramı anlatıyorum size ki iyi anlayasınız diye. Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim bize neyi anlatmak için geldi? Bir Allah tasavvuru anlatmak için geldi. Değil mi? Bir amacı bu. Bu Allah tasavvurunun en önemli özelliklerinden biri Allah'ın nedir? Kadir olmasıdır. Yani sonsuz kudrete sahip olmasıdır. İşte Kur'an o Kadir Gecesi'nde inmeye başlayan Kur'an, gücü sonsuz olan Allah'ı tanıtmak için gelmiştir.
Gelmeye başlamıştır yani. Şimdi kader kelimesinin başka bir anlamı var. O da daraltmak anlamına geliyor. Mesela Fecr suresinin on altıncı ayetinde فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ Rızkını daralttı. İmtihan etmek için diyor, bazı insanların rızkını daraltırım diyor. Bakalım ne yapacak? Üstteki ayette bol veririm, bakarım ne diyecek diye imtihan yapıyor Allahu Teala. İşte orada bu kelimeyi ve başka ayetlerde de kadere kelimesini daraltmak manasına kullanıyor. O zaman bu geceyle ne alakası var bu daraltmanın? Rızkı daraltmak diyor orada. Bu geceyle ne alakası var? Bu geceyle şu alakası var. Kadir Gecesi dediğimiz bu Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'ne gelmeye başlaması amacı nedir? Kötülüğün, yanlışın, hatanın, pisliğin, şeytanın faaliyetinin alanını daraltmak için gelmiştir. Çünkü insanlar Kur'an-ı Kerim'e inandıkça ve onu hayata getirdikçe kötülüğün alanı daralacak demektir. Onun için Kadir Gecesi bu manayı da taşıyor. Kadere kelimesi den geliyor, daraltmak. Maksadımız nedir? Din eğitiminin maksadı nedir? He? Buradan bu konuşmaları yapmamızın maksadı nedir? Niye bu görevi bize verdiler arkadaşlar, bu fırsatı? Dava şudur. İnsanlara bilgiyi öğretmek, Kur'an'la ilgili bilgiyi öğretmek, ilahi bilgiyi öğretmek ve insanın kafasındaki, zihnindeki cehaletin alanını daraltmak için gelmiştir. Cehaletin alanını daraltmak için. Çünkü bizim beynimizde hurafeler var, yanlışlar var, cehalet var, bilgisizlik var. İşte bu ilahi bilgi Kadir Gecesi'nde gelmeye başlamıştır ki insanlığın o cehalet karanlığını daraltmak, onu nispeten gidermek, kaldırmak mümkün değil de. Yani çünkü insanda nefis vardır. Nefis ve şeytanın faaliyet alanını daraltıp insan aklına alan, geniş bir alan bırakmak için gelmiştir. Olay bu. Kadir Gecesi dediğimiz zaman bunu böyle anlayacaksınız. Çünkü bu gecenin eğitimi dediğimiz Kur'an eğitimi öyle bir gece değildir. Bu geceyle bütün bir yılı değerlendirmektir. Bir dahaki Kadir Gecesi'ne kadar bütün o yılı değerlendirmek anlamına geliyor. İşte bin aydan daha hayırlı olmasının sebebini anladınız şimdi. Yani bir kader kelimesini anlatarak, kavramı anlatarak bunu söylüyoruz. Fakat dikkat ederseniz bu gecenin başka bir ismi de var. Hep Kadir Gecesi olarak e, ün yapmıştır bu, şöhret yapmıştır bu gece. Fakat Duhan suresine gidersek Hamim vel kitabil mubin İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Fiha yufragu kullu emrin hakim. Orada bu gecenin adı mübarek gecedir. Kutsal gece demektir. Bereketli gece demektir. Verimli gece demektir. Anlıyor musunuz değerli kardeşlerim? Şimdi eğer Duhan suresindeki ayeti Kadir suresiyle buluşturursak, demek ki Leyle-i Kadir inna enzelnâhu fi leyletil kadr dediği zaman inna enzelnâhu fi leyletin mübareketin. Yani bu iki ayeti bir araya getirelim. Efendim Kadir suresiyle Duhan suresini. Demek ki bu gece aynı zamanda bu Kur'an bereket manasına, kutsal manasına, verimli manasına gelen gecede indirildi. E peki ne anlam kazanıyor Kur'an ile bu mübarek gece? İşte Kur'an bu gecede insanlığa neyin kutsal olduğunu, kime tapınılması gerektiğini, İnsanlık için manevi bakımdan, maddi bakımdan bereketin nereden kaynaklandığını, bereketin nereden geldiğini, kutsallığın nereden geldiğini anlatan bir kitap olduğu için işte o mübarek gecede geldi. İşte bu Kadir Gecesi'nin bir adı da Leyle-i Mübareke'dir. Peki değerli kardeşlerim, bu gece de neler oluyor? Dedik ki olan Kur'an-ı Kerim'in o gecede gelmiş olması. Ama hep bu mudur? Ondan evvel Kadir Gecesi yok muydu? Vardı dedik. Ta kainatın yaratılışından evvel Kadir Gecesi var idi. Bu gecede başka nelerin olduğunu Yüce Allah hem Kadir Suresinde anlatıyor, hem Duhan Suresinde anlatıyor.
Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min külli emr. Min külli emr meselesi var burada. Melekler o gecede yeryüzüne iner. Demek ki yerel melekler değil, göksel melekler yeryüzüne iniyor. Bu planlamayı yapmak için iniyorlar. Ve ruh iniyor Cebrail. Fiha o gecede bi izni rabbihim, Rablarının izniyle, Allah'ın izniyle iniyor. Min külli emr, her iş için. Bakın, işte hani söylemiştim ya baştan, her işi planlamak için gelirler melekler, yeryüzüne inerler. Her işi, her olayı, gelecek Kadir Gecesi'ne kadar bütün olguları planlarlar. Geçmişi de takdir ederler, yani değerlendirirler. Şimdi o zaman siz bana bir soru sorabilirsiniz. Doğal olarak siz konuşsanız ben size sorarım. Hangi işleri planlarlar? Yani Allahu Teala, çok affedersiniz, kimin kimle zina edeceğini planlar mı? Kimin ne hırsızlık yapacağını planlar mı? Kimin gıybet edeceğini planlar mı? Kimin kimi öldüreceğini planlar mı? Kimin kime iftira atacağını planlar mı? Böyle bir şey olabilir mi? E o zaman Allahu Teala bunu planlıyorsa Kadir Gecesi'nde, meleklere planlatıyorsa, o zaman bu işler meydana geldiği zaman da bunları sorumlu tutmaması lazım. İşte bunun cevabını Duhan suresinde veriyor. Yani bu sorunun. Fiha yufragu küllü emrin hakimin. İşte olay bu. Cevap bu. Ne buyuruyordu Allah? Fiha, o gecede, yufragu ayrılır, ortaya çıkar, belli olur, belirlenir, tespit edilir, ayrılır. Ne? Küllü emrin hakimin. Her hakim iş, her iyi iş, her iyi iş. Bakın dikkat edin. Dikkat edin değerli kardeşlerim kader meselesine. Allahu Teala diyor ki ben Kadir Gecesi'nde melekleri gönderiyorum. İyi işleri planlıyorlar, kötü işleri değil. Anlaşıldı mı?
Yani iyi, iyi ne varsa onları planlarlar. Hakim iş, hakim olan işi. Kadir suresinde min külli emr dedi, her işi planlarlar ama o işlerin cinsini demedi. O cinsini burada söyledi. Yani Duhan suresinde söyledi. Hakim olan işleri planlarlar. Yani iyi işleri. Allah'a bu planı sunarken, planladıkları işleri, takdir ettikleri işleri Allah'a sunarken hep iyi işleri sunarlar. Kötü işleri değil. Çünkü kötü işlerin kaynağında şeytan ve insanın nefsi vardır. Kötüleri planlarlarsa o zaman o kötüleri işleyen adamlar sorumlu olamaz. O zaman onun cehennemden bahsedemezsin. E sen planladın ya Rabbi Kadir Gecesi'nde benim pislik yapacağımı. Eh, şimdi beni niye sorumlu tutuyorsun? Bunu Duhan suresinde hakim kelimesiyle muhteşem bir şekilde cevaplandırdı Allahu Teala. Ne dedi? İyi işleri planlar meleklerim benim. Anlıyor musunuz değerli kardeşim? Şimdi eh, bu meseleyi böyle alınca melekler yeryüzüne iniyor, ruh iniyor. Her işi planlıyorlar, projelendiriyorlar. Efendim, e ama iyi işleri planlıyorlar. Yani kim nerede bir fakirin elinden tutup kaldıracak? Çok önemli bir iş. Kim nerede kafirken imana dönecek? Bunlar planlanır. Dönme olayı mesela, değişim olayı mesela. Yani iyiden yana ne varsa ama bir evladın annesine babasına yetti be, koz fazla konuştun demesini planlamaz. Onun annesine merhamet kanatlarını germesini planlar. Onun gönlünü hoş edecek sözleri planlar ki bunları anlattık on beşinci gece efendim İsra suresinde bunları anlattık. Şimdi meseleyi anladınız. Melekler yeryüzüne niye geliyor ve ne yapıyorlar ve planladıkları işlerin ne cins iş olduğunu da planlıyorlar. Yani affedersiniz, olay şu. Pis işleri bir tarafa bırakıyorlar, ayırıyorlar. Yufrak, fark, ayırmak manasında gelir. Ayırıyorlar, temizliyorlar. İyi işleri Allah'a götürüyorlar. İyi işleri planlıyorlar. Çünkü kötülükler plansız meydana gelir. O Allah'ın işi değil. O kötülüklerin arkasında Allah yoktur.
Allah'ın takdiri yoktur. Onu ona söyleyemezsiniz. Allah daima iyi planlar. Kadir Gecesi'nin büyük olmasının, bin ayın bin ayın üstünde olmasının ve bin ayın efendisi, pardon, bin yılın, bin senenin efendisi olması, bin ayın pardon, bin ayın efendisi olması, yani seksen beş yılın efendisi olması. Aslında bu Kadir Gecesi Ramazan ayını bin aydan daha üstün hale getiriyor demektir. Şimdi e, Kadir Gecesi'nin üstünlüğü, bunları söyledik. E, başka ne var diye söylerseniz, e, gece sabaha kadardır biliyorsunuz. Tan yerine kadardır. Hiye hatta matla'il fecr. Fecir doğana kadardır diyor Allahu Teala. Bunun üstünlüğü başka nedir? Başka şudur. Selam. Selamdır. Kadir Gecesi aynı zamanda selamdır. Ne demek selam? Barış, esenlik, güven, rahmet, bereket, selam. Bir kelime. Yani bir kelimenin, bu kelimenin anlamını galiba bir zamanlar konuştuk ama tekrar olsun diyelim ona. Yani barış anlamına gelir, güven anlamına gelir, teslimiyet anlamına gelir, efendim rahmet, bereket anlamına gelir, esenlik anlamına gelir. Gelir gelir. Ama burada, burada selam barış anlamına geliyor. Şimdi ben isterim ki bu İslam alemine bu Kadir Gecesi'nde bir barış gelsin. Bu Müslümanlar akıllarını başlarına devşirsinler. Allah'ın huzuruna ne yaptıklarının farkında değiller. Sanki Allah onları görmüyor. Müslüman Müslümanı öldürüyor, kanını akıtıyor. Şu hale bakın. Şu rezalete bakın. İnşallah bu Kadir Gecesi dua yapalım buradan. İnşallah o selamı getirir. Yani o barışı getirir. O güveni getirir. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde gelmesi ve o gecenin selam olması, yani yani birincil anlamda Allah'la kulların arasındaki barışı tesis etmesidir. Bu Kur'an-ı Kerim'in ayetleri Allah'la bizim aramızdaki barışın maddeleridir. Ayetler, madde, madde.
Aha ben size bir barış genelgesi hazırladım diyor Allahu Teala. İnandın mı buna? Ha, inanman demek imzayı atman demektir barış, barış anlaşmasına. İşte onun için bu geceye selam ismi verilmiş, barış, esenlik, rahmet, bereket denmiş. Ben de geldim konuşmamın sonuna. Yapacak bir şey yok. Ancak ben de sizlere bu Kadir Gecesi'nde tövbe edip, af dileyip, hayatınıza bir değişim vermenizi diliyorum. Çünkü bu gecede Allahu Teala'nın o meleklerin planlamasına bizim tövbemizin, af dilememizin girmesi gerekiyor. Girerse tıpkı devletin la teşbih kalkınma planına giren köprülerin, yolların olacağı gibi aynı şekilde bu gecede yapılacak bu işlerin kabulü bakımından, garantisi bakımından fazla olduğu için ben Kur'an okuyup, ibadet yapıp, tövbe edip, af dilemenizi diliyorum. Bu gecenin bereketinden, selamından istifade etmesini dil, etmenizi diliyorum, etmemizi diliyorum. Ve sizlere hayırlı iftarlar derken Allah yardımcınız olsun diyorum. Hoşça kalın.